Merhaba köfteler. Bugün karşınızda böyle çıkmamın sebebi, özlediniz mi bilmiyorum Havai Reis'i. Haklı olmak. Neden? Çünkü geçen hafta Epic Games gizemli bir oyun koyduğu zaman demiştim ki güzel bir şey gelebilir ve bu hafta gelen oyun N B A iki K yirmi bir, yani son oyun galiba iki bin yirmi bir. Hemen bir bakalım nasıl alınacağını da göstereceğiz şimdi. Bir yere ayrılmayın. Evet, şimdi Epic Games ekranına geldik. Müthiş de bir indirim var. altmış liralık kupon da geri gelmiş arkadaşlar. Bu da önemli bir durum ama N B A e, oyununu şimdi alalım. Bu arada haftaya yine bir gizemli oyun var. Yine güzel bir ödül verilebilir. Epic Games yaz etkinliğine girmiş resmen. Yani cüzdanları hazırlamadıysanız hemen hazırlayın. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir yükle tuşu oluyor. Basıyorsunuz. Kredi kartı falan hiçbir şey gerekmiyor. Daha önce hiç Epic'ten almamış arkadaşlar için göstermiş olalım. Buraya kod falan girebiliyorsunuz. Benim de kodum vardı galiba eskiden ama artık yok. Ee, ya da bilmiyorum, varsa da haberim yok. Ee, çünkü e, bayağı bir şartları vardı, dedim uğraşamayacağım sizle. O şekilde. Ee, bakalım, evet, şimdi Epic Games'i aç diyor. Bakın zaten var falan diyor. Bunu browser'dan yapmak yerine direkt Epic Games'in kendi launcher'ından da alabiliyorsunuz. Ben böyle rahat rahat göstermek için siteden şey yapıyorum. Ee, göstereyim size. Gizemli oyun haftaya var. İndirimlerden ufak bahsedelim. Mega indirim diyor. altmış liralık kuponu seksen lira ve üzeri bir e, oyunda kullanabiliyorsunuz. Yani seksen liralık bir oyun yirmi T L'ye gelebiliyor. Üstelik o oyunda bir de indirim varsa bayağı karlı oluyorsunuz. Hemen bize bir aç bakayım, şu daha fazla bilgi edinelim. Fortnite'a bir etkinlik gelmiş. Ben hiç bilmediğim için şey yapmıyorum. Mesela Cyberpunk mı alacaksınız? Ekliyorsunuz bunu. Kupon sayesinde ne oluyor? altmış indirelim, yüz kırk oluyor. Yine Red Dead Redemption'ı eğer online'ına ayrı almadıysanız direkt aldığınız zaman yüz kırk liraya bedava, yani online'ı bedavaya gelmiş gibi falan oluyor. Alabiliyorsunuz. G T A seven arkadaşlar otuz iki doksan beşe düşmüş olacak. Yani güzel fiyatlara iniyor birçok ürün. Hani ben baktığım zaman gerçekten çok iyi fiyatlar var. Ayrıca Beyond oyunu otuz beş liraya inmiş. Heavy Rain otuz beş liraya inmiş. Bunlar fena fiyatlar değil. Yani bu oyunları oynamak istiyorsanız güzel fiyatlar var. Ben birazcık marketi gezeceğim indirimlere ama hani çok da aman aman bir şey olacak mı bilmiyorum. E, çünkü Türkiye'de biliyorsunuz fiyatlar çok pahalı.
Ama yine de güzel yani, baktığım zaman fena değil, oyunlar e, iyi duruyor. Belki buna özel bir şey yaparım. Mesela bakın Metro Exodus'u almak istiyorsanız altmış liralık bir e, kuponla çok daha uyguna geliyor. kırk liraya almış oluyorsunuz. Fena değil. Ee, yine Elite Dangerous'a bir girelim. Buna yeni bir güncelleme geldi. Acaba güncelleme paketinden bir şey yapabilecek miyiz? Mesela bunu alırsak indirim oluyorsa efsane. Yine Hitman üç oyununa bir bakmak istiyorum. Hitman üç çünkü e, şu anda satılmakta ve gerçekten e, güzel bir oyun. Bunda bir indirim yapmamışlar. Bu hoş değil ama altmış liralık indirimi gene alabiliyorsunuz da ben bunu almam yani, Hitman'e indirim gelmemiş. İstek listemdeymiş. İstek listemde de çok az şey indirim gelmiş. Twin Mirror'a gelmiş. Twin Mirror'ı alabilirim. Tam yayınlık bir oyun. Yani bu şekilde güzel. altmış lira indirse otuz lira iyi. Alınabilir. Fena değil. Yani bu şekilde e, inceleyebilirsiniz. En çok G T A'ya denk gelecektir. Hazır G T A demişken bir önceki videoda G T A hakkında update çekmiştim arkadaşlar. Onu izleyebilirsiniz. G T A'ya önümüzdeki günlerde gelecek yaz update'ini o video açıklıyor. Kısaca söyleyelim. Arabayla ilgili görevler gelecek. Ayrıca arabaların önemini arttırmak için de stunt yarışları, Deadline'a birkaç yeni yarış ve Survival'a yeni haritalar gelecek. Ama detaylı oradan izleyebilirsiniz. PlayStation beş çıkışı falan filan. Şimdi gelelim e, bu haftanın G T A'daki olayına. G T A'da boş geçmemiş. Panter e, şeyi var, e, heykeli. Bu hafta eğer ilk yapacağınız Cayo Perico Heist'ta Panter heykelini kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, bulabiliyorsunuz. Yani garanti olarak bu hafta en azından bir tane Cayo Perico yapmak lazım. Ben mesela hem kendimde yaparım hem belki başka birileriyle de yaparım. Direkt Panter'i kasacağız. Hem videoda olmuş olur. Güzel olur. Beğendim. Harika. Şimdi e, nelerimiz var? E, uuu, gece kulübünün getirisi önümüzdeki yedi gün boyunca üçe katlanıyormuş. İnanılmaz. Gerçekten harika. Aa yok, sadece bu şey ya, kasa kasa getirisi. Kasa zaten boş benim gece kulübünde. Dedim ben komple gece kulübü warehouse'a gelecek. Yok, Rockstar dedi o kadar iyi yapmam dedi. İyi tamam, canı sağ olsun, ne diyelim. Play to unlock after hours D J Tees diyor. Ee, oyuna girerseniz D J'lerimizin e, kıyafetlerini alabiliyorsunuz. Hmm, R P on client shop.
Yani fena değil. Aslında fena değil. Terrorbyte'ın izlediniz mi bilmiyorum hiç. Ee, şey videosu çekmiştim. Kuyumcu soyma görevi var. O bayağı iyi para veriyor zaten. yedi kişi falan yapıyorsunuz. altı kişi yapabiliyorsunuz ve iki kat vereceği için aslında ekipçe kasmak için güzel bir özellik. Motor Wars zaten Haziran'ın ikisine kadar devam ediyordu önceki haftalardan. Sanırım sonraki haftada gelecek olan güzel bir yaz update'i bizi bekliyor. Çark'ta bu araba var ve yüzün üstünde seviyeniz varsa da bu livery'yi veriyormuş. Niye bunu veriyor bilmiyorum. Sürekli böyle bir şeyler veriyor. Ee, indirimler var. İndirimlerde arabalarda dikkatimi çeken pek bir şey yok ama bu otobüste güzel eğlenebiliyorsunuz. Yani yayınlar için falan zevkliydi. Bende var o otobüs, alabilirsiniz. Zeppelin'iniz yoksa Zeppelin alabilirsiniz. Ee, yani böyle şu araba belki güzel bir yarış arabasıdır. Bunu ben bir ara düşünmüştüm. Sonra biraz performansı zayıf gibi gelmişti sürünce. Ee, önermemiştim köfteleri ama şu an uygun bir fiyatta. Bu geçen hafta yüzde kırk indirimdeydi. Hala devam ediyor Menacer. <laughs> Brickade de yüzde kırk indirimde. Bu kutu satıyorsanız bunu upgrade ettiğinizde sanırım güzel çalışıyor olabilir. Gerçi o ayrı da olabilir ya aslında. Evet evet. Şu an N B A'in heyecanıyla karıştırdım galiba. O yanlış bir bilgi. Onu silin arkadaşlar kafanızdan. Prime'da özel bir şey şu anda görmüyorum. Geçen haftadan farkı yok arkadaşlar. Şimdi update'ler burada gösteriyor. Twitch'e gelelim. Twitch Prime, Amazon Prime'la alabileceğiniz şeyler şöyle bir hızlı bakalım. Çok e, uzatmak istemiyorum. Ee, yeni bir oyun gelmiş, Bomb Slinger diye, e, bomba atan birisi herhalde. Tabi N B A'in yanında pek S M S'i okunmaz bunun yani, esamesi. Ee, baktığımız zaman bu şekilde. Son bir haberde birkaç gün önce çekmiştim. Twitch'te indirimli, yani aslında daha doğrusu aboneliğin fiyatları düştü arkadaşlar. Yani e, on liraya abonelik, yirmi liraya tier iki abonelik, sanırım elli liraya da tier üç abonelik vardı. Yani bu rakamlar bayağı indirilmiş oldu. Hani eğer Prime'la e, kime basacağım diye karar veremiyorduysanız en azından ikinci aboneliği on liraya alabiliyorsunuz. E, bu güzel bir şey oldu yayıncılar için. Biz de tabii yarınki özellikle F bir turnuvasında tekrardan göstereceğiz arkadaşlar. Bir hype tren yapmaya çalışıyoruz. Hem F bir ligini de izlemeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Discord'a gelebilirsiniz. rastgele reyiz nokta com'da her şey mevcut. Hatta bunun bedava verildiğini falan da oraya da atacağım şimdi. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.